Bak bak beni bekliyorlar, görüyor musunuz ya? Geliyorum, bekleyin. Size yavaş yavaş alışmam gerekiyor benim. Gel. Gel şimdi getiriyorum, hazır mısın? <laughs> Ay tamam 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 ya. Bu bile benim için büyük başarı, bayağı bir yaklaşıyorum yani yavaş yavaş. Şey gibi oldu bana, terapi gibi oldu bu. Beni küçükken köpek ısırdığı için böyle yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum ee, sokakta yaşayan hayvanlara karşı. Aslında tavşan gibiler, onlar benden korkuyor, ben onlardan korkuyorum. Çok da mutlu oluyorum oradan geçerken bir şeyler bıraktığım zaman. Öyle yani bir tane anne var, ah onu bulabilsem beş yavrusu, hep onu gördüğüm yerlere bol bol mama koydum ama. Hadi öpüyorum sizi, dikkat edin. Kayınvalideme geldim, benim aşkım, bak ne getirdim sana. Ama getirdim ama ev buram buram beyaz sabun kokuyor zaten.
Aynen öyle yavrum.
Ne?
Birkaç gün oldu sileli, hala kokusu duruyor.
Bak reklamlar, tanıtım şu an. Siz de sabun kokusu seviyorsanız eviniz böyle alev alev buram buram silin, ertesi günde beyaz sabun koksun istiyorsunuz. Bir ertesi günde beyaz sabun koksun. Bu arada bitkisel, size, çocuğunuza, evcil hayvanlarınıza asla kesinlikle zarar vermiyor bizim Ultramis. Yakında yeni böyle kardeşlere, kız kardeşlere çıkacak yeni ürünler. Hepsi şu an çalışılıyor. Hepinizin istediği gibi böyle mis gibi kokan ürünler olacak. Hepsi bitkisel olacak. Haberiniz olsun. Böyle oda kokularımız da var. Kapıda ödeme iste- istiyorsanız eğer uygun fiyatlara böyle yüzey temizleyiciler alabilirsiniz. Böyle temizlik kokacak, hijyen kokacak. Böyle sanki yarım saat önce temizlik yapmışsınız gibi bir hava verecek. Evin enerjisini komple değiştirecek. Link bırakıyorum. Mutlu mis kokusunu, sabun kokusu sevenler yukarı kaydırabilir.
Selin Beauty'nin Bengal isimli maskarasını uyguluyoruz. Fırça yapısı plastik şekilde, ben çok sevdim. İlk katı şimdi uyguluyorum. Kirpik dibimde çevirerek uygulama sağlıyorum. Bu ilk kat etkisi arkadaşlar. Şimdi ikinci katı geçiyorum. Biraz daha yoğun şekilde.
Makyajımda kullandığım maskara ise bu Selin Ciğerci'nin e, maskarası, yeni çıkan maskarası. Gerçekten çok çok beğendim. E, diğerini kullanmadım fakat bu bombayı kullandım. Şu an gözümde de bu var. Ve tek katta kirpiklerinizi tek tek ayırıyor.
Hoş geldin kızım.
Sen ne güzel giy... Hoş bulduk. Sen ne güzel <laughs>
Nasılsın, iyi misin? <laughs>
Sen ne güzel giyinmişsin öyle pembe pembe.
Tabii canım.
Ben geliyorum dedim.
E, geldin tabii, güzel görünmem lazım yani.
Bir, bir, dur bak, gözlerini görsünler, maviş gözlerini bak.
Evet, doğru söylüyorsun.
Benim niye gözlerim mavi değil baba ya?
Vallahi e, geldin geldin bak tişörtümü giydim.
Evet.
Sana güzel görünmek için.
Aman az biraz zahmet oldu.
Evet.
<laughs> İşe de gidemiyorsun.
Evet ya, hastalıktan.
Ay, ay yok. <laughs> Deli deli saat beş buçuk altıda kalkıp.
Evet.
Olsun, sen otur evde, boş ver, bir şey olmaz.
İnşallah şu hastalık kaybolur gider geçer.
Hı. Geçsin. İnşallah babacığım.
Değil mi?
Sen altmış beş oldun mu?
altmış beş oldum.
E tamam. A, a, ama aşı vurulman lazım altmış beş.
Ama kendimi kendimi bana sıra gelmedi şimdi.
Niye? İşte E-Devlet'ine bak.
yetmiş beşlerde.
Hayır öyle mi?
Tabii yetmiş beşler vuruyor.
Ay ben bilmiyorum. Dur bakayım şimdi E-Devlet'ine bakayım.
altmış beşler.
İyi bakalım.
altmış beş yaşındayım.
E, sen daha gençsin.
Kendimi yirmi beş yaşında hissediyorum.
Otur bakalım. <laughs> Dikkat, hepsi orijinaldir efendim. Tekrardan iyi pazarlar. Ben fake ürün, benzer ürün asla tanıtımı yapmıyorum. Online satış yapıyorlar. Anneme söyledim bunları. Annişkalarıma böyle güzel güzel. Bunu da kendime istedim. Bir şey söylemek istiyorum. Neden fake ürün yapmıyorum? Çünkü benim de düşünsenize benim B B kremimin sahtesinin yapıldığını, yemin ediyorum kalpten giderim. <laughs> O yüzden kendime yapılmış gibi hissedip ne giyiyorum ne alıyorum. Tabii zamanında aldım da tanıttım da ama şu an e, kalbim gönlüm el vermiyor. Efendim bunları kendi mağazalarından aldığınız zaman e, daha pahalı oluyorlar. Yurt dışından getirtiyorlar. Online satış yap. Bu arada New Balance'ın beş yüz otuz serisi her yerde bulunmuyor. Çok rahatlar. Bunu da kendime söyledim. Haberiniz olsun. Parasını da verdim bu arada. Ha, ona göre. Instagram'larında yazıyorum. Sadece ben çok sevdiğim için tanıtmak hoşuma gidiyor. Ee, öyle yani Kremlin Instagram'ını yazdım. Alın, hem fiyatları uygun hem orijinal. Orijinal. Öpüyorum aşkım. Ben, seversiniz buraya girin bakın.
Merhaba, bugün sizinle birlikte şu Selin Ciğerci'nin olay olan storiesindeki rimelini deniyoruz. Bir kere kutusu oldukça kaliteli, ambalajı çok hoşuma gitti. Beni oldukça tatmin etti görüntü olarak. Fırçası da gördüğünüz gibi ben fırçasını da beğendim. Fırçası da benim oldukça hoşuma gitti. Bu arada asla reklam değil, kuruşu kuruşuna kendi paramla aldım. Sadece çok iddialı olduğu için bir şans vermek istedim. Bu arada Selin Beauty'nin ilk denediğim ürünü. Burada tek katı sürdüm. Bakar mısınız? Gerçekten başarılı. Aslında tek katı bile kullanılabilir, yeterli bir görüntü. Ancak ben üçüncü katta tatmin oluyorum neredeyse. Çünkü yoğun rimel görüntüsünü yüzde çok seviyorum. Evet, burada ikinci katı sürdüm. Bu arada üçüncü katı sürmedim. Burada ikinci katı sürdüm. Sadece çok yoğun olduğu için bitmiş bir rimel fırçamla kirpiklerimi taradım. Başka denememi istediğiniz ürünler olursa yorumlara yazarsınız. Çok sevinirim. Süre bitti.
Aa Tamar yeni geldin ya. Nereye ya? Aa, Uçan Kuşlaşma Acun Ilıcalı konukları. Ay Tamar nereye? Yeni ay ya. Monimo. Yeni oturdun ya. <laughs>
Korkunç felç kalabilirdi. Yani boyun kırılmış, sinirin kopmaması bir mucize yani o zaman yani Allah'ın takdiri.
Allah.
Sonra beni o halde görünce e, İrfan abi ağlıyor. Beni hastanede görüyor, öyle görüyor ve
Yorumları okumadan almak yasak. Evet, kepek probleminiz varsa sizde veya eşinizde, tesettürlü hanımefendilere de sesleniyorum. Onların da çok fazla yorumlarını okudum. Yorumları okumadan almıyorsunuz. Trendyol linkini bırakacağım. Kepekte, bu arada sedef egzamaya iyi geliyor. Siz kepeğe düşünün. Yani sedef egzama kullananlara iyi geliyor. Çünkü saç derisi problemi olanlar için özel bir şampuan bu. Biraz önce başka şey paylaştım ama bununla da ilgili mesaj geldiği için link bıraktım buraya.